Dünyamızın oluşumu. Dünyanın oluşumu ile ilgili günümüze kadar farklı görüşler bilinmektedir. Bu görüşlerden birine göre dünyanın oluşumu güneş sisteminin oluşumuna bağlıdır. Bundan dolayı ilk önce güneş sisteminin oluşumu anlaşılmalıdır demiş arkadaşlar. Bakalım, Güneş milyonlarca belki de milyarlarca yıl önce büyük bir gaz ve toz bulutu idi. Bu bulutta oluşan büyük patlama sonucunda bulut çeşitli parçalar halinde dağılmıştır. Bu parçalar gezegenleri ve güneşi oluşturmuş arkadaşlar. Dünya da bu parçalardan birisiymiş. Hızla dönen gaz ve toz bulutu zamanla küçülmeye ve yarı sıvı hale gelmeye başladı. Bu durumda dünya sıcak kayalardan oluşan ve dönmeyi sürdüren bir topa dönüştü. Yüzeyi soğuyup katılaşan dünya sert bir kabukla örtülmüş oldu. Bu katılaşma olayı günümüzden on beş milyar yıl önce gerçekleşmiş, dünyanın iç içe geçmiş farklı sıcaklıktaki katmanları da böylelikle oluşmuş olmuş arkadaşlar. E, dünyanın oluşumu ile ilgili diğer bir görüşe göre dünyamız güneşten kopar, kopan bir madde yığınından meydana geldi. Bu kopma güneşin süratli dönmesi ya da başka bir yıldızın kütle çekimi etkisiyle gerçekleşti. Kopan madde güneşin etrafına dağılarak bir toz bulutu oluşturdu. Bu toz bulutu da soğudukça gezegenimsi denilebilecek küçük ve yoğun bölgeleri oluşturdu. Bu bölgelerde gezegenleri oluşturdular diyor. Evet, iki görüş görmüş olduk arkadaşlar. Diyor ki şu ana kadar evrenin ve dünyamızın oluşumu ile ilgili bilgilere göz atmış olduk. Peki bundan elli milyon yıl önce dünyamızın halini hiç düşündük mü? Sıra dağlar, okyanuslar, volkanlar, göller, nehirler nasıl oluştular acaba? Ya da yurdumuzun bugünkü şekli e, ne gelinceye kadar ne gibi aşamalar geçti de acaba önceki hali bu kadar güzel miydi demişiz. Evet. Alman bilim insanı Alfred Wegener bin dokuz yüz on bir yılının sonbaharında üniversite kütüphanesinde kitapları karıştırırken Atlantik'in karşı tarafında bulunan özdeş bitki ve hayvan fosillerinin yer aldığını görmüş. Tabii bu böyle görünce demek ki bu karşılıklı taraflar önceden birbirlerine yakındı diye bir fikir oluşmuş, e, bu bilim insanında. Daha sonra ne demiş arkadaşlar? İşte bütün kıtaların iki yüz elli milyon yıl önce tek parça halinde dev bir kıta olduğunu ileri sürmüş. Ve Wegener'e göre bu dev kıta daha sonra küçük kıtalara bölünmüş. Bunlar zamanla birbirinden ayrılmışlar. Peki nasıl olmuş bu dediğimizde bakıyoruz. Bu olayın ad, e, sebebi arkadaşlar levha hareketiymiş. Peki neymiş bu levha hareketi? Bakalım. Şimdi önceki yıllardan bakın konveksiyon hareketini biliyoruz. Isınan suda ne olurdu? İşte tanecikler yükselir, yukarıya gider. Onların yerine soğuk tanecikler gelir. Böyle sürekli bir ne olurdu? Denge, dengeden ziyade dönüşüm olurdu diyoruz. Konveksiyon hareketi buydu. Aynı yukarıda anlatılan suyun kaynama sıcaklığındaki, kaynama sırasındaki özür. Yukarıda anlatılan suyun kaynama sırasındaki konveksiyon hareketine benzer şekilde magma çekirdekten aldığı ısı ile konveksiyon hareketi yapıyor arkadaşlar bakın. Kürenin katmanları arasındaki sıcaklık farkından kaynaklanan konveksiyon hareketi de yer kabuğunun üst katmanlarından bütün olmayan ve levha olarak adlandırılan tabakaları hareket ettiriyor. Bu levhaların hareketi kısa süreli, şiddetli, uzun süreli ne yapabiliyor? Olabiliyor arkadaşlar. Ama sürekli ne halindeler? Hareket halindeler ve bu hareketler sonucunda kıtaların günümüzdeki şekli meydana gelmiştir. Yeryüzünde, yer kabuğunda hareket halinde bulunan yedi büyük, yedi de küçük levha bulunmaktadır demişiz ve bu levhaları da bir harita üzerinde bakın gösterilmeye çalışılmış arkadaşlar. Bakın Kuzey Amerika levhası, Avrasya levhası, Arap levhası, Afrika levhası, Hindistan, Avustralya levhası, Antarktika levhası, Skotya levhası, Pasifik levhası, Karayip levhası, Kokos levhası, Filipin levhası gibi levhalar bulunmaktaymış. E, bu levhalar ise arkadaşlar bakın okyanussal levha, kıtasal levha ya da okyanussal kıtasal levha olmak üzere isimler alabiliyorlar. Büyüklükleri de değişiklik ne yapabiliyor? Gösterebiliyor. E, ve yine bu levhalar yılda bir santim ile on beş santim arasında hareket ediyorlar ki bu çok, tüm yıla yayıldığında çok ufak bir rakam olarak kaldığından dolayı insanın bunu fark etmesi zaten mümkün değil. Bu hareket sonucunda yeryüzü şekilleri oluşuyor. Sıra dağlar, vadiler, eğimli araziler oluşan bu şekillere örnek ne yapılabilir? Verilebilir. Levhaların birbiriyle etkileşmeleri bakımından levha hareketlerini biz üç ana başlıkta toplayabiliriz. Yaklaşma hareketi, uzaklaşma hareketi ve yanal hareket olmak üzere arkadaşlar. Bakalım yaklaşma hareketi.
Magmanın şekilde verilen hareket yönü levhaları yaklaştırır. Bakın biri böyle döndü, bu levhayı buraya, biri de şöyle geldi. Levhalar birbirine doğru yaklaşmış oldular. Ve levhaların yaklaşma hareketi de üç farklı şekilde gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Nedir? Kıtasal levha ile kıtasal levha yaklaşması. Kıtasal levhaların yoğunlukları az oluyor. Yoğunlukları az olan bu levhaların birbirine yaklaşma süreçleri milyonlarca yılda gerçekleşir. Levhaların hareket hızları çok yavaştır ancak süreklidir. Birbirine yaklaşarak çarpıştıklarında levha kenarlarındaki yer kabuğu çok büyük kıvrımlar oluşacak biçimde yukarı itilir. Bakın arkadaşlar, birleşme anında. Bu olay sonucunda kıvrımlı sıra dağlar oluşur. Levhalar birbirine çok güçlü yaklaşırsa dağ oluşmaz, dağ yerine eğimli yeryüzü alanları oluşur demiş. Bir diğeri okyanus levha, kıtasal levha yaklaşması. Bakın okyanussal levha daha yoğun olduğundan aşağıya dalış yapıyor. Kıtasal levha daha az yoğun. Bu levhalar karşılaştıklarında yoğunluklarına göre hareket eder. Karşılaşan lev-, karşılaşan levhalardan okyanussal levha kendine göre daha az yoğun olan kıtasal levhanın altına doğru dalar. Dalmanın gerçekleştiği yerde hendek yani çukur oluşur. Bu olayın meydana geldiği an dalma batma bölgesi olarak adlandırılır. Bu olayın meydana geldiği alan dalma batma bölgesi olarak adlandırılır. Kıtasal levha altına dalan okyanussal levha magma içinde erir ve magmaya karışır. Magma da zayıf noktalardan yeryüzüne doğru yükselerek yukarıda volkanları oluşturur demiş. Bakın bu ne yaptı arkadaşlar? Aşağıya daldı, magma içerisinde eriyor ve magmada zayıf bulduğu yerlerden yukarı çıkarak volkanları oluşturuyor. Okyanussal levha ile okyanussal levha yaklaşması. Bakın üzerinde her ikisinde okyanus var. Yani su var kısacası arkadaşlar. İki levha birbirine yaklaştığında yoğunluğu fazla olan levha dalmayı gerçekleştirir. Bakın aşağıya daldı. Bu dalma sonucunda derin hendekler oluşur.
Dalmayı gerçekleştiren levha yine magmanın içerisinde erir, karışır. Magma da okyanus tabanında bulduğu zayıf noktalardan yeryüzüne doğru yükselmeye başlar ve yukarıda volkan dizilerini oluşturur. Bakın volkan dizileri ne yapıvermiş? İşte bu dalma batma alanlarında volkan dizisi oluşmuş arkadaşlar. Ege bölgesinin en yüksek dağı olan Bozdağlar yaklaşma hareketleri sonucunda meydana gelmiş arkadaşlar.